Günaydın, tünaydın, iyi geceler. Ee, bugün yine bir punch kursundan herkese merhaba. Ee, birazcık günlük vloglara başladım sizlere. Ee, dedim ki hani günlük vlog da istiyorsunuz. Bugün yine kursa gideceğim. Perşembe. Ee, hazırlandım. Birazdan çıkacağım. Dedim ki açılışı evde yapayım. Yolda hani elimde eşyalar olacağı için baston kullandığımdan dolayı çok bir şey çekemem. O yüzden şimdiden hepinize günaydın. Yolda görüşürüz.
Esra.
Estağfurullah.
Ay çok güzel, işte ben de böyle işlemek istiyorum.
Ya ben çok yaptım da hiçbir elimde değil. Bu yarım kalmış bir şey.
Şimdi şurada üç tane ondan sonra kanaldan.
Çok güzel. Resim gibi.
Yapayım.
Benim gibi bitirmeden dur bak, mesela ben gideceğim diye içim içimi yedi. Şeye de uydu ama hocam. Bu ip gerçekten tam oldu.
Nasıl? Çok çok aynen renk falan ayarlasam olmaz.
O aşağıdaki çiçekleri de herhalde Halime'ninki gibi tomurcuk.
İşleyeceğiz. Aynen. Onları da gösteririm.
Şuradan şey yine,
Sen onu takar gelirsin artık haftaya.
evet gelirim. Ben şeye başlamıştım e, dikiş kursuna.
Hı hı.
Masa örtüsünü bir gece.
Evet arkadaşlar, akşam oldu. Saat kaç olduğunu bilmiyorum. Spordan geldim, şimdi duşa gireceğim. Kapanış yapmak istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.